Mutlu akşamlar. İlk Zirve T V'de Zirvedekiler programında bugün konuğumuz değerli sanatçı Can İlter. Can İlter, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, biz Zirvedekiler programında önce konuklarımızla e, onların bir anlamda bu sürece başlangıç hikayesini dinliyoruz. O zirveye adım adım ilerleyen yollar, güzergahlar son derece önemli. Bu anlamda Can İlter kendinden nasıl bahseder? Bize biraz müzik sürecinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben oldum olası, yani küçüklüğümden beri, e, müziğe tutkun bir insanımdır. Yani hatta şöyle diyebilirim, iki üç yaşındayken o zamanlar One Way Ticket diye bir parça vardı. E, Boney M grubunun ve, e, arabanın arkasında böyle yani gidik boyda küçükken böyle, e, zıplaya zıplaya o şarkıyı söylermişim mesela. Hani, e, ve artık hani annemle babam böyle sıkılıp telefon şey kapatırlarmış. E, ne derler, teybi kapatırlarmış. Ve böylelikle hani, e, sürekli beni dinlemek zorunda kalırlarmış. Ben o zamanlardan böyle başlamışım böyle mırıldanmaya şarkıları, şeyleri. Daha sonra sesimin, e, daha tonu oturduğu zaman ses, e, rengimin de alakalı şekilde, e, şarkı söyleyebileceğimi düşünmüşler. E, o-, onun haricinde çok kısa bir eğitim aldım ben. E, şan eğitimi olarak. Bunu da zaten yaklaşık bir yirmi sene önce falan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ama, e, ilk başladığım enstrüman mesela klavye, e, daha sonrasında melodika, e, zaten ilkokuldayken flüt şey yapıyordum, e, çalıyordum ve aynı zamanda on üç yaşındayken de gitar çalmaya başladım. E, bununla birlikte zaten, e, uzayan süreçlerde hem bireysel hem gruplarla birlikte, e, farklı sahne performanslarım oldu. En sonunda da işte iki bin yirmi bir yılında ilk single'ımı çıkarttım. E, iki bin yirmi ikinin de yanlış hatırlamıyorsam, e, Ağustos'unda da şeyi çıkartmış olduk. Ufaladım'ı çıkartmış olduk.
Evet. Tabii özellikle bugün son şarkıyı konuşacağız. Biraz e, Ufalandım'ı, yine özellikle Ufaladım'ı bize nasıl anlatırsınız? Nasıl ortaya çıktı proje aşamasında?
Ufaladım nasıl çıktı ortaya? Şöyle çıktı. Aslında iki bin altı yılında yazılmış bir parçaydı o. Söz müziği bana aittir.
Evet.
E, hikayesi de şöyle bir ilginçliği vardır. Çünkü daha önce başıma gelen bir şey değildi. E, ben balık avlamayı severim. E, ve, e, İzmir'de yaşadığım yer doğrultusunda, e, yani doğal olarak deniz kenarında, e, yakın bir yerde yaşamaktayım. Deniz çocuğuyum. E, balık avlamayı sevdiğim için bir gün balık avlamaya gittim ben ve, e, atıyorum oltamı, sürekli böyle Vuruyor, çekiyorum, gelmiyor. Vuruyor, çekiyorum, gelmiyor, kaçıyor. Eee, yanında da küçücük bir kova var. Eee, ekmekle avlanıyorum bu arada. Eee, ama bu balık beni delirtti. Belki aynı balıktı, belki başka balıklardı bilmiyorum. Bir türlü gelmedi ve o kovaya giremediler. Eee, ben de artık bu kadar, eee, hamlenin sonrasında, eee, şevkim kırılmaya başladı. Yani aldım elime ekmeği böyle ufaladım, ufaladım, ufaladım derken böyle kaldım. N-, nasıl ya falan diye takım taklavatı toplayıp gittim ben ondan sonra eve. Eee, Türk kahvesi yaptım, söylemesi ayıptır. Türk kahvesinde benim içtiğim zaman üst kısmında bir porte oluşur. Böyle beş çizgiden oluşan bir porte oluşur. Genelde öyle bir şey oluyor. Ee, orada aşağı doğru inen notalar serisi gördüm. Böyle hani aslında belki ona yordum kendimi. Aldım elime gitarı ve bu notaları bana ne yani hitap ediyorsa, ne ifade ediyorsa onu, e, çaldım. Ve ilk başta işte o sen bensiz kısmı oradan çıkmıştır. Zaten gün içerisinde yaklaşık, e, iki üç saat içerisinde de tüm şarkıyı bitirdiğimi hatırlıyorum.
Evet, hikayesi de Ufaladım'ın gerçekten çok ilginçmiş. Tabii insan e, bazen işte böyle şarkıların hikayesini dinleyince çok farklı bir şey oluşuyor. Yani o şarkıyı dinlediğiniz anla hikayesini dinlediğiniz an farklılaşıyor. E, tabii tepkiler nasıl? Şarkıyla ilgili yorumları nasıl buldunuz? Dijital bir dünyada yaşıyoruz. Hemen daha interaktif bir dönemdeyiz. E, her türlü yoruma açık bir dönemdeyiz. E, nasıl aldığınız geri dönüşleri nasıl yorumlarsınız?
Zaten şöyle bir şey, e, şarkı, e, üç tane Latin, e, ritmini barındırıyor. İlk mesela cha-cha girip, sonra bossa ile devam edip, sonra, e, mambo'ya döndüğü noktalar bile olabiliyor bazı yerlerinde. Ya da bir swing band havasında. E, çünkü içindeki, e, düzenlemelerin ve, e, çalınmış olan enstrümanların da, e, yani farklılığıyla şarkı çok daha başka bir noktaya geldi zaten. Ben bu konuda zaten İsmet Sinangin'e, e, sevgili aranjör abim İsmet Sinangin'e çok teşekkür ediyorum. E, tek gitarlık şarkıyı alıp bambaşka bir orkestrasyonla, e, düzenledi ve, e, bayağı sihirli bir dokunuş yaptı diyebilirim. Şarkının şeyine gelince, e, açıkçası şöyle bir şey. E, zaten bazı arkadaşlarım biliyor parçayı. Tabii düzenlendikten sonraki haliyle dinledikten sonra çok daha beğendiler. E, şarkı benim için zaten çok anlamlı bir parça. E, hikayesi anlamında da çok anlamlı bir parça. Ama şöyle diyebilirim, şarkı evet, e, tutuldu. Yani şey olarak arkadaşlarım tarafından, diğer dinleyenler olarak, e, yani güzel yorumlar alıyorum bu konuda. E, Sığacık'ta da bir klip çektik biz bu şarkı için.
Eee, Seferihisar Sığacık'ta. Orada da bir yaz aşkını anlattık. Eee, yani hikâyeye uygun şekilde yapmaya çalıştık diyebilirim.
Evet, evet, çok keyifli. E, tabii,
Yani güzel <unintelligible> alıyorum.
evet. E, tabii e, başta da bahsettiniz. E, müzik serüveniniz oldukça uzun. E, bu anlamda önemli bir birikim. E, tabii son yıllarda popüler müziği değerlendirirken e, tabii geçmişle mukayeseler yapılıyor. İster istemez hayatın değişen bir akışı var ve bu anlamda da özellikle popüler müzikte e, sık sık doksanlar vurgusunu görüyoruz. doksanlara yönelik beğeni söz konusu. E, bazı şeyler belki zaman geçince mi anlaşılıyor ya da zaman geçince mi daha üzerine kafa yoruluyor bilmez ama e, siz bu günümüz popüler müziğini yorumladığınızda e, siz neyi vurgularsınız, neleri ön plana çıkartırsınız? Can İlter'e göre e, popüler müziğin öne çıkan e, özellikleri neler olmalı sizce?
Şimdi şöyle bir şey, eee, dediğiniz gibi tarzlar çok değişti. Eee, mesela ben hâlâ doksanları özleyen bir adamımdır. Eee, eee, o yüzden doksanları çok özlediğim için zaten ilk single'ım biraz daha doksanlar havasında, eee, bir sound'la oldu. İkincisi de açıkçası şu an, eee, Ufaladım aslında bir dans parçası baktığınız zaman.
Evet.
Ama böyle, hani, eee, çok hızlı olmayan, çok da yavaş olmayan, orta hızda, hani, baktığınızda, eee, dans edebileceğiniz bir dans parçası. Aslında, eee, çalınan enstrümanlar ve düzenlemesi itibariyle yine doksanları andıran şekilde bir şeyi var. Yani yine böyle bir eskiye dönüş gene var.
Evet, o ritimlerden öyle bir enerji alıyorsunuz.
Ama Evet. Eee, yani ben şu aralar çıkmış olan mesela, eee, şimdi dinleyenler beni tabii bir şey yapabilirler, eleştirebilirler ama bu benim de kendi eleştirimdir. Anlamsız sözlerle oluşturulmuş, ııı, çok böyle birbiriyle uyuşmayan veya çok değişik efektler kullanarak insanların algılarını yaratmaya çalışan çok farklı, eee, müzik türleri ortaya çıktı. Ve bunlar, eee, gençler tarafından çok fazla dinleniyor.
Evet.
Eee, ama bana sorarsanız ben dinlemek istediğimde benim dinleyeceğim tarzlar daha başka tarzlar oluyor. Eee, daha bana hitap eden, daha bir hikâyesi olup bana bir şey anlatan, eee, yani şöyle bir şey, eee, yani müzikle nasıl diyeyim size, sözün bir arada güzel bir aşk yaşaması gerekir. O zaman o şarkı benim için başarılı bir şarkı.
Evet.
Eee, baktığınız zaman ben aslında rock, eee, dinleyen bir adamım normalde. Eee, pop rock dinleyen bir adamım. Eski yeni olsun, Türkçe yabancı olsun. Aslında her şeyi dinlerim ki bir fikrim olsun diye ama ağırlıklı olarak dinlediğim tarzlar bunlardır. Eee, Türkiye'de de sonuçta pop müziğin, eee, gelişimine baktığımızda çok deje dejenere olmuş bir nokta görüyorum ben. Çok, eee, farklı olacağız diye, eee, yapılan bir sürü, eee, çıkışlar var yeni yeni isimlerden. Ha, şunu da şey yapmıyorum aslında, eee, kötülemek istemiyorum. Şimdi radyolarda normalde hep bildiğimiz isimler çalmakta. Eee, biz ulusal radyolara pek düşemiyoruz. Bu biraz bizim için bir karın ağrısı oluyor. Yani yeni kişilere de aslında birazcık, eee, yer vermeleri gerektiğine inanıyorum tanınabilmek açısından. Eee, ama işte bu yolda da bir şekilde kendimizi var etmeye ve, eee, sürdürmeye çalışıyoruz diyebilirim.
Evet, tabii özellikle hem doksan,
Bilmem <unintelligible>
evet, hem doksanların tabiri caizse bam teli noktasına dokundunuz. Sözler gerçekten çok önemli. E, doksanları belki doksanlar yapan o sözlerdeki ifadeler.
Kesinlikle.
E, bir de tabii bunun yanında özellikle vurguladığınız nokta son derece önemli. Hem radyo dünyasında hem müzik dünyasında, televizyon müzikleri anlamında e, gerçekten programcıların da e, iyi eserlere, kaliteli eserlere, müzik altyapısıyla, sözüyle gerçekten bütünleşik olarak iyi noktaya ulaşmış eserlere bilinsin ya da bilinmesin yer vermesi, bunu müzikseverlerle buluşturması çok önemli. Bu noktada da herhalde programcılara çok çok iş düşüyor. Özellikle medya dünyasındaki isimlere bunları arayıp bulup kendileri de bir anlamda değerlendirip müzikseverlere sunmak anlamında büyük görev düşüyor diye düşünüyorum naçizane.
Ben size katılıyorum bu konuda.
Evet. Tabii e, özellikle son zamanlarda e, müzik dünyasından dostlarımızla konuştuğumuz konulardan biri ister istemez dijitalleşme. E, hani e, işte o plaklardan başlayan, kasetlerden başlayan serüven artık e, tıklanma sayısıyla e, özdeşleşen bir başarı kriteri var. E, bu anlamda dijitalleşme belki de her alanı etkiledi ama müzik dünyasını oldukça etkiledi diyebiliriz. Bu anlamda neler söylersiniz? Dijitalleşmenin müziğe olan etkisini nasıl yorumluyorsunuz?
Yani ben aslında analog sisteme çok daha, eee, nasıl diyeyim, yakın hissediyorum kendimi. Artık ama şimdi benim evimde bile mesela ben, eee, ilk buraya geldiğimde diyeyim, yani yerleştiğimde Şu an kullanmış olduğum bir tane bir hi-fi sistemim var mesela ama maalesef hi-fi sistemimin ne teyp kısmı çalışıyor aktif olarak ne de C D kısmı çalışıyor. Eee, tuner kısmı bile aslında bozuldu diyebilirim. Eee, bana yirmi küsur sene önce annemin hediye ettiği bir hi-fi sistemiydi. Müzik dinleme, eee, şeyim, eee, teybim. Ama, eee, geçenlerde değil, bundan bir sene, bir buçuk sene önce yanlış hatırlamıyorsam pandemi olabilir. O zaman işte bir takım şeyleri böyle bir elden geçireyim dedim. Malum evlere tıkılmıştık hatırlarsanız. Eee, deniyorum, çalmıyor.
Evet.
Yani, eee, yok dedim, hani ben bunları kullanamayacaksam de, buradan yer de işgal etmesin. Ama o kasetlerimi maalesef torbalarken, çöp tarafına <laughs> götürürken o kadar içim yandı ki. Çünkü onlara verilmiş çok büyük şeyler vardı. Eee, değerler vardı. Keza C D'lerim. Birkaç C D'mi tuttum. İmzalı C D'lerim var. Hem arkadaşlarımdan hem, eee, izlemeye gittiğim, eee, konserde alıp kendilerine imza istediğim şeklinde olan birkaç C D'm var. Onları bir tek tutuyorum. Hani onlar da anısı olduğu için tutuyorum. Dijitalleşme nasıl bir şey? Yani, eee, çok dijital ortam var bir kere her şeyden önce. Birbirleri arasında bir rekabet de var. Eee, ama tabii bu şimdi telefonların da kendi içinde hem Android sürüm hem iOS sürüm şeklinde de bunlar da tabii, eee, birbirine şey yapıyor, etkiliyor. Ancak dijitalleşmede şöyle bir nokta var. Şimdi evet, ben eskiden herhangi bir benzin istasyonuna gittiğimde kaset C D görürdüm. En azından orada şey görürdüm, yani bir ürün görürdüm.
Evet.
Ama şimdi artık bu ürünlerin hiçbirini göremiyorum. Ve bu sonuçta, e, kaset veya C D yapıldığı zamanlarda o zamanlar bu ürünleri oluşturan insanlar var. Ve insanlar vardı. Bu insanlar para kazanıyorlar. Maalesef dijitalleştirme birazcık bu insanların önünü kapattı. Ee, ama dijital dünyada şöyle bir şey, tabii ki çok büyük, yani teknoloji aslında ilerlerken bir takım şeyleri de bozmakta. Ben buna inanıyorum. Ee, yani bizi hızlandırırken yavaşlattığı noktalar da olabiliyor veya manevi noktalara dokunmuş olabiliyor. Ama şöyle bir şeye inanıyorum. Evet, bu da doğru bir şey. Dijital ortamda, şimdi ben mesela, e, atıyorum kaset olsaydı, ben Türkiye'de kasetimi çıkarmış olsaydım, Amerika'daki bir insan ya da atıyorum Rusya'daki bir insan beni nasıl dinleyecekti? Dinleyemeyecekti. O yüzden dijital dünyada maalesef yani, e, bu şekilde hani bizlere ulaşma şeyi oluyor. Bizim en azından yurt dışına, ülke dışına ulaşabilme şansımız oluyor global şekilde. E, dijitalleşme dediğim gibi hem bir yandan benim manevi duygularımı, e, köreltiyor, bir yandan da, e, kesinlikle Ters korelasyon olarak düşündüğümüzde de yükseltiyor. E, bu yüzden dijitalleşmeye hem kızıyorum hem de takdir edebildiğim noktaları var. Ama e, dediğim gibi dijital ortam olmasaydı ve yani bu arada tabii gelirler farklı, kazançlar farklı. E, ama şöyle bir şey olmasaydı kesinlikle e, biz yurt içine kapalı kalabilirdik. Dışarıya kimseye sesimizi duyuramaz.
Evet, gerçekten de bu belirttiğiniz husus son derece önemli. E, tabii e, müzik dünyası, e, siz uzun zamandır müziğin içindesiniz. Her mesleğin e, kendine göre bir anlamda stresli yönleri vardır. E, müzik dünyasının size göre bu mesleğin stresli yanları neler, var mı? Siz nasıl yorumlarsınız?
E, müzik aslında stres getirmeyen bir şey olması lazım.
Evet.
E, üretim süreci stres getirmeyen bir e, şey olması lazım, e, süreç olması lazım diye düşünüyorum. Ama tabii ki şöyle bir şey var. E, müziği üretiyorsunuz. Bunu bir de e, nasıl diyeyim size, sergilemeniz gereken ya da e, ürünü satmanız gereken yerler var. E, bu da sonuçta e, konser organizasyon veya mekanlar oluyor. Elbette stresle yaşanan noktalar oluyor. Özellikle anlayışsız e, şekilde davranan e, işletmecilerle karşılaştığınız zaman bu büyük bir stres yaratıyor üstünüzde. Ama ben üretim sürecindeyken e, yani küçük bir stüdyom var kendime ait, e, home studio ve orada ilk demolarımı kaydediyorum. Daha sonra zaten aranjör e, vasıtasıyla o şarkılar sizlerin dinlediği formata dönüşüyorlar. E, yani üretim aşamasında stres tabii ki olmaz. O, yani yine de oluyor ama en azından size bahsettiğim alan kadar olmuyor. Ee, bence de açıkçası stresin de çok olmaması gerektiğine inanıyorum. Ee, biraz daha böyle ekarte edebil, ekarte edebilmemiz gerektiğine inanıyorum stresi. Ama e, yani sonuçta hayatın içindeyiz. Her şey stresli. Ama en azından içine girmeyelim.
Öyle, evet.
Bundan sonrası için stres yaşamayalım. Yani e, umarım yani açıklayıcı olmuştur, bilmiyorum.
Evet. E, çok teşekkür ediyoruz Can İlter. E, programımıza katıldığınız için de çok çok teşekkür ediyoruz. E, Ufaladım.
Ben te-
Dinlemeyenlere tekrar tekrar tavsiye ediyoruz. E, mutlaka dinlesinler. Müzik altyapısı anlamında da günümüzün modern müzikleri anlamında çok güzel bir örnek. Az önce Can Bey de bahsetti. E, birçok müzik özelliğini içinde barındıran bir şarkı. Ufaladım'ı mutlaka herkese öneriyoruz. E, son olarak müziğe dair, hayata dair neler söylemek istersiniz? Neler söylersiniz zirvedekiler izleyen?
e, Kısaca şöyle küçük teşekkürler ve e, şey olarak geçmek istiyorum. E, sosyal medya hesaplarımdan bahsedeyim, e, program esnasında takip etmeyen, e, takip etmek isteyecek olan e, dinleyiciler ve izleyiciler olabilir. E, Can alt çizgi İlter Official olarak Instagram'dan beni takip edebilirler. E, Facebook keza gene Can İlter olarak, Twitter Can İlter olarak. Zaten e, bütün profil fotoğraflarımda aynı e, fotoğraf e, görüldüğü için hani bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. E, Spotify'da yine e, ve diğer mecralarda takip edebilirler. Ufaladım yazarak tabii ki. E, vallahi şöyle söyleyeyim, ben küçüklüğümden beri dediğim gibi müzikle iç içe olduğum için insanlara müziği sevin demek istiyorum sadece. Müziği bir araç olarak görmeyin, bir amaç olarak görün hayatınızda. Ee, çünkü benim için amaç. Ben araç olarak kullandığımı sanmıyorum kesinlikle. Ee, bu arada küçük teşekkürlerim şöyle. Sevgili aranjör abim İsmet Sinan yine teşekkür ederim. Ee, klipte benle birlikte çalışan arkadaşlarım, e, isimlerini teker teker sadece ismen sayacağım. Sevgili her şey esnafına çok teşekkür ederim. Ee, tabii ki bana manevi destek veren aileme çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım yani e, yani çok isim var ama çok uzatmak istemiyorum. Bence e, müzikle yaşayın ve müzikle kalın diyebilirim. Dinlenmesi bol bir parça olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Zirvedekilerde İlk Zirve T V'de bugün konuğumuz Can İlter'di. Bir başka Zirvedekiler programında görüşmek üzere diyoruz. Mutlu akşamlar.